Merhaba, bugün sizlerle yeni bir videoda beraberiz. Bugün size anlatacaklarım arasında e, dünyadaki afyon sakızına olan talep ve üretim arasındaki ilişkiyi, aslında uyumsuzluğu anlatmak istiyorum. Daha önceki videomda söylediğim gibi e, Afganistan'daki ekili alan, uyuşturucu ekili alan, afyon sakızı ekili alan miktarı dünyadaki toplam illegal, illegal e, afyon sakızına olan talep ya da eroine olan talebi e, den daha fazladır. Şimdi bu yıllarca büyük bir soru işareti olarak devam etmiştir. Hala da devam etmektedir. Yani eğer bir yerlerde fazla bir üretim varsa bu nereye gitmektedir? Bu depolanmakta mıdır? Stok halinde saklanmakta mıdır Afganistan'da? Ya da uyuşturucu tacirler bir yerde saklıyorlar mı bunları? Ya da bilinmedik bir yerde başka bir form olarak mı e, afyon sakızı kullanılıyor? Bunu anlamak için önce bir elimizdeki bilinenlerden gidelim. Birleşmiş Milletler Suç ve Uyuşturucu Örgütü'ne göre, yani U N O D C İngilizce kısaltmasına göre, bundan sonra ben onu kullanayım, U N O D C'ye göre iki bin on dokuz yılına kadar yılda e, dünyada yaklaşık on dokuz milyon afyon sakızı ve eroin üreticisi, e, tüketicisi vardı. Pardon, tüketicisi vardı. Bunların toplam tükettikleri miktar yaklaşık dört bin beş yüz beş bin ton civarında afyon sakızıdır. Fakat sadece Afganistan'da, sadece ve sadece Afganistan'da altı bin tonun üzerinde afyon sakızı üretilir. Bunun yanında e, Burma'daki, Lao'daki, e, Meksika'daki, Latin Amerika'daki, Amerika'daki afyon sakızı üretimini de koyduğumuz zaman e, yılda yaklaşık üç dört bin ton civarında bir fazlalık vardır. Bu üç dört bin ton nereye gitmektedir? Yıllık, her yıl olan bir fazlalık var. iki bin yılından bu yana baktığımız zaman yaklaşık, yaklaşık yirmi beş bin ile otuz bin ton arasında afyon sakızı fazla üretimi var. Bu fazla üretim nereye gitmektedir? Ee, bunu stoklarda bulunduruyor e, üret, üreticiler dediğimiz zaman bunun hepsini stoklarda bulunmak, bulundurmak ekonomik olarak çok mantıklı değildir.
O zaman geriye iki şık kalıyor. Birincisi, dünyada uyuşturucu kullanım miktarı ya da kullanıcı sayısı, eroin ve afyon sakızı kullanıcı sayısı tahmin eden edilenden, yani on dokuz milyondan çok aşağıdadır. Çok yukarıdadır. Pardon, çok yukarıdadır. Ya da ikinci şık, afyon sakızı, Afganistan'da üretilen afyon sakızı başka amaçlarla da içinde kullanılmaktadır. Ne olabilir bu? Bunları da şimdi konuşacağız. iki bin on dokuz yılında on dokuz milyon olan afyon sakızı ve eroin tüketici rakamı aniden iki bin yirmi yılında U N O D C tarafından yirmi dokuz milyona çıkartılmıştır. on milyonun üzerinde bir ilave ek gelmiştir. Bu ilave ek nereden geldi? Hindistan'dan geldi. Ama Hindistan bu rakamı nasıl buldu? Acaba Hindistan devleti bulduğu rakamın ne anlama geldiğini de biliyor mu? Onu da bilmiyorum. Yani Hindistan diyor ki ben de yaklaşık on on iki milyon civarında afyon sakızı ve eroin e, tüketicisi var. Bunu da ben resmi olarak bildirdim Birleşmiş Milletler'e diyor. Şimdi Birleşmiş Milletler'in görevi her gelen rakamı yayınlamak değildir. O rakam mantıklı mıdır, mantıksız mıdır? O üzerinde bir analiz etmesi lazım. Ve o hükümete, o devlete onu bildirmesi lazım. Yani U N O D C resmi olarak Hindistan devletine, kardeşim siz ne söylediğinizi biliyor musunuz? Yani on iki milyon, on on iki milyon civarında bir afyon sakızı ve eroin kullanıcısı demek, yılda iki yüz ton civarında eroin tüketimi demek anlamına gelir. E, bu tonlarca eroinin, opiumun, e, afyon sakızının Afganistan'dan Hindistan'a gelebilmesi için Afganistan-Pakistan sınırını geçip oradan da Hindistan-Pakistan sınırından bize gelmesi lazım. Ya da uçaklarla Afganistan'dan Hindistan'a gitmesi lazım diye bir soru sorması lazım. Ya da bunlar da değilse o zaman Hindistan'da çok ciddi miktarlarda illegal afyon sakızı üretiliyor. Biliyorsunuz Hindistan resmi olarak dünyada e, afyon sakızı üretebilen, lisansı olan bir ülkedir. Mesela Türkiye gibi. Türkiye'de de afyon sakızı üretilir. Nerede? İşte Afyon ve Uşak'ta üretilir ciddi miktarlarda. Bilginiz olsun. E, bin dokuz yüzlü yıllara kadar afyon sakızı üretilmesi Türkiye'de de yasaktı. Yani Türkiye bir eroin üretim merkeziydi aslında. Ama da, daha sonra Ecevit hükümeti bunu Birleşmiş Milletler'le anlaşma sağlayarak Türkiye'deki afyonun afyon sakızı üretiminden morfin üretimi resmi olarak, yani legal kullanımdaki morfin üretimini geçip afyon sakızı üretimini e, kontrol altına almıştır.
Şimdi Hindistan eğer on iki milyon on civarında, on on iki milyon civarında bende eroin ve afyon sakızı tüketicisi var diyorsa, dediğim gibi ya ülkesinde ciddi miktarda illegal, e, illegal, illegal olarak afyon sakızı üretiliyor ya da çok ciddi miktarda bu Afganistan'dan Pakistan üzerinden Hindistan'a geliyor. Bir diğer opsiyon da Hindistan'ın e, bulduğu bu rakam yanlış. Ki ben en son buna inanıyorum. Hindistan'da bu kadar tüketici yok. Yani ben Hindistan'a gitmiş, Hindistan dev, e, yöneticileriyle, devlet kurumlarıyla çalışmış, Hindistan üzerinde uzun süre araştırma yapan birisi olarak diyorum ki o ülkede on on iki milyon civarında eroin ve afyon sakızı kullanıcısı olması imkansız. Ayrıca illegal olarak bu kadar geniş miktarda afyon sakızı üretimi Hindistan'da imkansız. Son olarak iki yüz ton civarında eroinin Hindistan, Afganistan'dan, Pakistan üzerinden Hindistan'a geçmesi de imkansız. Yani bunlar bir araya getirdiğimiz zaman bu rakam yanlıştır. Dolayısıyla U N O D C bu rakamdan dönmelidir. Hindistan hükümeti de bir an önce buna çözüm bulmalıdır. Bu rakamı yenilemelidir, gözden geçirmelidir. Aksi takdirde dünyadaki en büyük uğraş uyuşturucu kullanım merkezi, eroin kullanım merkezi şu anda Hindistan'dır. Dünyadaki en çok uyuşturucu kullanan insan sayısına Hindistan sahiptir. Peki bu şişme rakam ya da sahte rakam durumu düzeltir. Durumu düzeltmez. Çünkü yanlış rakamlar doğru stratejilere getirmez. Peki ne olabilir? Şimdi size başka bir kanıttan bahsedeceğim. Bundan beş altı ay önce ya da geçtiğimiz yıl diyelim, Nijerya'da iki buçuk milyon ton, iki buçuk milyon şişe, iki buçuk milyon şişe içinde kodein bulunan öksürük şurubu yakalandı. Bu öksürük şurubu içerisinde her, her şişede on mililitre kodein bulunmakta. Şimdi kodein nedir? Kodein afyon sakızından üretilir. yüz kilogram afyon sakızından iki kilo kodein üretilir. Bu kodein, e, bu kodein daha sonra işte ilaç sanayinde kullanılarak kodein base, kodeine dayalı e, ilaçlar üretilir. Bunlardan bir tanesi de öksürük şurubudur. Şimdi iki buçuk milyon şişe kodein içeren öksürük şurubunu üretebilmek için yaklaşık e, yirmi beş ton kodein gerekir. Bu yirmi beş ton kodeini üretebilmek içerisinde içinse de e, yaklaşık altı yüz elli ton civarında afyon sakızı gerekir. E şimdi bu afyon sakızı nereden geldi? Hindistan, e, Nijerya'ya. Orada mı üretildi? Ya da başka bir yerde üretildi ama Nijerya'ya öksürük şurubu olarak gitti.
altı yüz ton civarında, altı yüz altı yüz elli ton civarında afyon sakızının Afganistan'dan hareket edip Nijerya'ya gelmesi çok olası bir durum değil. Yani onlarca ülkenin sınırından geçecek, denizi geçecek, Hindi Okyanusu'nu geçecek, ondan sonra Afgan, Afrika'ya varacak, ondan sonra tekrar onlarca ülke üzerinden Nijerya'ya varacak. Bu çok mantıklı değil. O zaman öksürük şurubu kaynağa yakın bir yerde üretildi. Nerede olabilir bunlar? Pakistan, Hindistan, Afganistan veya İran. Bunlardan birisinde bu üretildi. Peki bu mümkün mü? Evet, mümkün. Maalesef Afganistan, Pakistan ve İran'da onlarca e, illegal e, ilaç üreten fabrikalar var. Buna ben Hindistan'da ekleyebilirim. Aslında bakarsanız dünyadaki en büyük illegal sektör, illegal ilaç üreten sektördür. Yani uyuşturucu sektörünün yaklaşık on katı büyüklüğündedir bu, bu sektör. Yılda üç dört milyar dolarlık, pardon üç yüz dört yüz milyar dolarlık bir sektördür. Tek başına e, sahte ilaç üretimi. Şimdi kodein peki nasıl geliyor bu sahte ilaç üreten yerlere? İşte Afganistan'dan birinci yöntem afyon sakızı olarak kaçırılıp, yani e, kaçak, kaçak yollardan buradaki illegal fabrikalara gidiyor. Bir ikincisi ise bu fabrikalar, bazıları legal fabrikalar olanlar var. Legal ilaç üretim şirketleri var. Bunlar da illegal olarak afyon sakızı elde ediyorlar. Yani şunu demek istiyorum. Biz afyon sakızıyla, üretimiyle tüketimi arasındaki ilet, e, ilişkiyi baktığımız zaman bunu sadece afyon sakızı ve eroin olarak bakmamıza e, bakarak çözme imkanımız yok. Demek ki başka yerlere bakmamız lazım. Bunlardan bir tanesi kodein. Kodein kullanılarak üretilen öksürük şuruplarının e, kaçakçılığı yöntemiyle tonlarca, binlerce ton afyon sakızı kodeine çevriliyor. Daha sonra bunlar legal ya da illegal fabrikalarda, ilaç fabrikalarında ki Afganistan'a yakın ve Afganistan içerisindeki ülkelerde üretiliyor. Oradan da dünyaya yayılıyor. Bu birincisi. İkincisi morfin olarak tüketilir. Yani yedi kilo afyon sakızından bir kilo morfin üretilir. Peki bu morfin nerede kullanılıyor? Şimdi bakınız, size bir, bir gerçek daha söyleyeceğim.
E, I N C B e, diye bir kurum vardır. Bunlar e, International Narcotic Board of e, Committee. Burada bunlar, bu I N C B kurumu dünyadaki morfin e, morfine olan talep ve arzı da çalışır. Bir yaptığı e, işlerden bir tanesi de budur. Bunu nasıl hesaplar? I N C B tüm dünyadaki ülkelere bir form gönderir. Der ki ne kadar morfine ihtiyacınız var ya da ne kadar kullandınız iki bin yirmi bir yılında ya da iki bin yirmi yılında. Dünyadaki ülkeler bir o formu doldurur, gönderir. Şimdi bu forma baktığınız zaman işte elle sayılabilecek kadar ülke bunu ciddiye alır ve o ciddiyette bu bilgileri verir. Gerisi zaten onu oraya karalar geçer. Yani buradan gelen bilgiye bakıp da dünyada bu kadar morfine ihtiyaç var demek aslında çok mantıklı bir çözüm, e, mantıklı bir rakam değildir. Yani bura, bu form mesela Suriye'ye de gidiyor. Suriye'ye gitti. Suriye Savaşı boyunca Suriye dedi ki benim sadece otuz kilo morfine ihtiyacım var. Yani savaş halindeki bir ülkenin otuz kilo morfine ihtiyacı olur mu? Olmaz. Daha fazla olur. Ama yazmıyor. Rapor da etmiyor. Peki morfin nereden buluyor? E demek ki illegal yollardan, farklı yollardan morfin bulabiliyor. İkincisi, dünyada on binlerce e, terörist, terörist var. Ya da e, silahlı gruplar var. E bunlar Suriye'nin Suriye'nin e, Suriye'deki savaşta IŞİD terör örgütü ya da oradaki e, El Nusra, e, El Nusra terörist gruplar. Bunların da savaşçılar var. Bunların da yaralılar oluyor. Onların da ameliyatları var. Onların da onların da e, morfine ihtiyacı oluyor. Keza Afrika'da, Somali'de, Nijer'de, buralarda da terörist gruplar var. Al-Shabaab var. Çok büyük, ciddi miktarda e, silahlı e, bir örgüt. Peki bunlar nereden buluyorlar? Bunlar herhangi bir form doldurup morfin almalarını beklemiyorsunuz herhalde. Bunlar nereden buluyorlar? Bunu da morfini direkt kaçakçılık yöntemiyle alıyorlar. Bugün Pakistan'da Baluçistan e, eyaletine gidin. Herhangi bir eczanede morfin şırıngaları bulursunuz. Bu morfin şırıngalarını herhangi bir reçete olmadan satın alabilirsiniz. Aynı keza işte kodein e, türevli e, öksürük şuruplarını da alabilirsiniz. Dolayısıyla Afganistan, Pakistan, İran, Hindistan buralardaki afyon sakızından üret, dayalı morfin ve kodein üretimini araştırmadan, çalışmadan afyon sakızına olan talebi hesap etmek imkansızdır. Yıllardır da bunu söylüyorum. Yani illaki bu sektöre bakılmalıdır. Son olarak I N C B'nin hesapladığı e, legal morfin talebi ise o da tamamen yanlış. Yani I N C B'nin söylediğinden daha fazla miktarda legal olarak morfine bir talep vardır. Zaten bu talep olmasa, bu talep olmasa işte Pakistan gibi yerlerde e, illegal olarak morfin enjeksiyonlarda satılmaz. Bu morfin enjeksiyonları oradan dünyanın birçok yerine, yerine yayılıyor. Ülkemizde ne oluyor? Ülkemiz, e, ülkemizde uyuşturucu, uyuşturucu rakamları, yani uyuşturucu kullanım rakamlarını e, narkotik polisi e, ya da e, TUBİM var. TUBİM'le beraber çalışarak e, çeşitli yıllarda yaptıkları anket ve e, istatistiksel tahmin yöntemleriyle e, çalışıyorlar. Ama bu yöntemlerde, istatistiksel analizlerde ya da istatistiksel e, örnekleme metodu olarak kullanılarak bir uyuşturucu kullanım istatistiğini bulmak da çok zor. Yani herhangi bir yolda gidip de bir insana siz eroin kullanıyor musunuz dediğiniz zaman alacağınız cevap çok yanlıdır. O yüzden böyle çalışmalarda özel e, özel istatistik teknikleri gerekir, özel sorular gerekir, özel yaklaşımlar gerekir. Bunlardan da e, dünyada birçok ülkenin haberi yoktur. Yani mesela Afrika'daki elli üç ülkenin, elli dört ülkenin yaklaşık dört beş tanesi size ülkesindeki uyuşturucu kullanılan insan sayısını bilir. Dolayısıyla dünyada uyuşturucu kullanım sayısına bakarak oradan talebi, talebi hesap etmek de çok kolay değil. Yani e, size oldukça yanlı, yanlı e, sonuçlar getirir. Peki gerçek olan ne? Gerçek olan şu. Afganistan'da geçen yıl iki yüz kırk bin hektar civarında bir afyon ekili e, alan vardı. Bunlardan e, yaklaşık e, altı yedi bin ton civarında afyon sakızı üretildi ve bu afyon sakızı hepsi satıldı. Demek ki bu kadar bir talep var. Dünyaya baktığınız zaman yaklaşık on on bir bin ton afyon sakızı üretiliyor. Demek ki dünyada bu kadar büyük bir talep var. Talep azalmıyor. Yani iki bin iki yılından bu yana iki bin iki yılından bu yana dünya ne yapsa da yapsın talep azalmadı. Yani Kullanıcı sayısı, eroin sayısı kullanıcısı azaldı diyor Avrupa'da. Yani ana tüketim yerlerinden bir yer olan Avrupa'da azaldı deniyor. Azalmış olabilir ama dünyanın başka yerlerinde o zaman uyuşturucuya talep artıyor ve bu talep sadece afyon sakızı ve eroin olarak olmuyor. Aynı zamanda kodein olarak oluyor, morfin olarak oluyor. Bu talep mutlaka e, detaylı olarak analiz edilmeden Afganistan'daki üretim potansiyeli miktarı da e, tamamen bilinemez. Yani bilemiyoruz. üç yüz bin hektar da olabilir. Kadar çıkabilir ki çıktı. üç yüz yirmi bin hektara kadar çıktı Afganistan'da üretim. Peki Amerika şimdi e, Afganistan'dan ayrılacağını söyledi. Afganistan'dan ayrılıyor da şu anda on, e, on bir Eylül iki bin yirmi bir yılına kadar Amerikan askerleri tamamen Amerika'dan, e, Afganistan'dan ayrılmış olacak. Bunun tabii ki başka sosyal, sosyal, sosyal problemler olacak Afganistan'da. Ama bir etkisi de uyuşturucu ekili alanlara olacak. Bu yılki tahminler geçen seneden daha fazla olduğu afyon ekimi alanlarının, ama gelecek yıl, gelecek yıl bu rakam daha da artabilir. Tekrar üç yüz bin hektarları geçebilir Afganistan'da ki ekili alan, afyon ekili alan iki bin yirmi iki yılında. Peki Af- Amerika geldi ve gidiyor şimdi Afganistan'dan. Görevini tamamladı mı? Kendisi için evet. Usama Bin Laden'i ortadan kaldırdı. Afganistan için bir şey yaptı mı? Yok. Onlar geldiğinde Taliban vardı. Gidiyorlar, gene Taliban var. Onlar geldiğinde Taliban Afganistan'ı yönetmek istiyordu. Şimdi gidiyorlar, bu sefer gene Taliban masada. Gene biz yöneteceğiz diyor. Şu anda üç yüz, dört yüz civarında e, ilçe var, il, il var Afganistan'da. Bunların yaklaşık yarısını Taliban kontrol ediyor. Yani NATO neden geldi, neden gidiyor? Ortalama bir Afgan için açıklamak, mantıklı bir şekilde açıklamak çok olası değil. Gitmesin mi Amerikalılar oradan? Gidebilirler. Bunu yapmakta serbestler. Ama geldiklerinde, Afganistan'a geldiklerinde Afganlara sormadılar. Biz gelelim mi ülkenize, sizi Taliban'dan kurtaralım mı diye. Sormadılar. Geldiler, operasyonlarını yaptılar. Orada da kaldılar yıllarca. Sonra birden akıllarına geldi. Biz çok para harcıyoruz, artık gidelim diye. Peki giderken sordunuz mu? E giderken de sormadılar. Gelirken de sormadılar, giderken de sormuyorlar.
O zaman ortalama bir Afgan nasıl düşünür? Yani geldiğinizde uyuşturucu problemi azdı, gidiyorsunuz çoğaldı. Geldiğinizde ekonomi kötüydü, ben fakirdim. Burada terörizm vardı, gidiyorsunuz gene aynısı var. Ben fakirim, ülkede terörizm var, güvenlik yok, gene aynısı var. Peki bu on sekiz yıl, on dokuz yılda Amerika, İngiltere, Avrupa Birliği, Birleşmiş Milletler Afganistan'a ne verdiler? İşte bunu artık şimdi analiz etme zamanıdır ki bu videonun bu, bu videonun zamanından çok fazlasını alır. Belki bir başka videoda da onu konuşuruz. Teşekkür ediyorum.